Ses. Ses bir iki üç. Ses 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 ses. Ses. Ses bir iki üç. Ses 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 ses. Evet.
Ha?
Yeni kasa, adam dedi yeni kasa koyacağız ona dedi.
Nasıl?
iki yüz elli liraymış. Para atacaksın mı? Atmayacaksın mı?
Nasıl ne kadar?
Yeni kasa koyacakmışız.
Neden?
Öyle dedi. O kasa olmaz dedi. Küçükmüş içi.
Hayır, paranı neden atayım da ben? Sen oynamayacağım ama veririm yine elli lira falan.
Tamam ver elli lira.
Ama fotoğrafları alırım, içindeki eski fotoğraflarımı.
Tamam tamam.
Tamam, cüzdanımı istediğin kadar al.
yüz alayım mı? Tamam elli alayım.
Tamam hadi al al yüz al. Fotoğrafları alacağım.
Daha bir de sadece kasa olan. Şimdi başka bir şey çıkarsa bunu kendimden vereceğim.
Ben de kullanacağım zaman gelince. Fotoğrafını yapacağım, onu yapacağım. Seni LoL oynarken izleyeceğim.
Bilgisayar yapmaya çalışıyorum.
Ona vermeyeydin o çocuğa. O olur mu ne ona vermeyeydin.
<clears throat> Yeni gelenler hoş geldiniz. İlk başta şimdi biz bir ülkeyi temizleyelim. Çünkü ülkemiz yani şey bakımından bayağı bir dağıldı. Çoğu kişi falan girdi. Burada da Kürtlerle bir savaş var şu an. Ben o savaşa pek dahil olmayacağım. Az kişiyiz zaten.
Bak ha.
Efendim efendim.
Annen telefonu açtı da çorbayla fasulye pilav yapmış. Ha? Onu dükkana gidip de alacak mı? Tamam. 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 Unutma ama.
Biz de bu dört saniye oldu bu arada. Merkezden temizleyelim diyoruz. Şuradan yani herkes gelirse iyi olur bayağı. Şöyle yapalım. Fazla, ne kadar fazla kişi olursak o kadar iyi bir şekilde hareket edebiliriz. İnşallah sesimde bir sorun yoktur. Bakacağım şimdi. Ee, yeni gelenler hoş geldiniz. Şu an Türkiye'nin şu merkezini temizliyoruz. dört saniye oldu. Gelirseniz iyi olur.
Şunu alalım şunu. Şu merkezden başlayarak temizlesek gayet iyi olur. B J K ne alaka oğlum? Alman şeyler çizmişler ya. Yıldız'a bir saldırı var gördüm. Biz şurayı alalım. Şurayı temizleyelim. Gelin ben. Şu e, ayın altındaki yer. Ben bir de şu oyun sesini kısayım biraz ya. Kıstım. Tamam, gayet iyi şu an. Yeni gelenler şu ayın altına gelirsek iyi olur. Temizleyelim mi şurayı? İnşallah yayına oyun sesi biraz fazla gelmiyordur ya. Çok fazla <laughs> geliyor. Ben bu, bu yayın sesini nasıl kısacağım oyundan? Şuradan kısıyorduk galiba. Aynen. Tamamdır. Kıstım. Ya inşallah dört olmaz. dört olursa gerçekten kötü olur çünkü. Yeni gelenler şu an e, şu ayın altındaki yerde şurayı temizliyoruz yavaştan. Şuraları temizlerler herhalde. Kürtlerle bir savaş vardı. Ben dahil olmayacağım bu savaşa zaten. Az kişiyizdir. Saldırmayın bence. Yani merkezden saldırıyorlar. Yani burayı bizim toprağımız burada. Burada toprak ne alaka? Şuradan, şuralardan saldırsalar bence daha mantıklı olur gibi geldi bana. Neyse biz şu şeyi silelim. Şu şekilde. Yardıma gelmek isteyen gelebilir hemen. Ayın altındayız arkadaşlar. Şuradan şunu temizlesek bayağı iyi durur gibi. <clears throat> Şöyle dört saniye hemen iyi iyi koyarız.
Şunu bir temizleyelim. Tam bence şunu alalım be. Şurayı alacağım. Şurayı temizleyeceğim bir. Yeni gelenler hoş geldiniz. Şu ayın hemen altındayız. Şuradayız. Şunu alacağız şimdi. Şunu bir temizleyelim. İnşallah sesim yayın iyi geliyordur inşallah. Konuşamadım. Kurduğum cümleye bak. Şöyle koyalım. Ee, abi dört saniye olunca çok kirletiyorlar ya. Galatasaray'a <laughs> saldırıyorlar. Abi Türk Türk'e saldırıyor yani. Şu an şuradaki olan saçmalık var ya. Aşırı saçma ya. Türk Türk'e saldıran diyeyim. Bu ne lan böyle büyük piksel mi olması diyeyim. Zor. Üf, abi şu İstanbul'u yapmayın. Rica ediyorum yapmayın şu İstanbul'u ya. Ben şu İstanbul'u temizleyeceğim anasını satayım. Ya amacın ne? Amacın ne? Senin buraya bu yazıyı yazmanın amacı ne kanka? Yeni gelenler hoş geldiniz. İstanbul'dayız. İstanbul temizliyoruz şu an. İstanbul temizleyelim. İnşallah yayında bir donma yoktur. Taksim ya abi yapmayın ya. Ben bugün şu boğazı açtım. İnşallah giriş yapmazlar. Gelmek isteyen İstanbul'dayız. Temizliyoruz İstanbul'u. Temizlensin yani büyük şehrimizi. Şurası çok iyi oluyor bu arada. Kim yapıyorsa ellerine sağlık. Tertemiz oluyor. Ülkenin tamamı böyle olacak inşallah. Umuyoruz yani. Şablona göre yapıyorlar. Lan koyamadım. Kıbrıs'a bakalım. Kıbrıs pisse. Kıbrıs'ın denizi pis ya. Aynen. Kıbrıs'ın denizi pis. O denizde temizliyorlar lan Kıbrıs. Gayet iyi gidiyor şu an Kıbrıs. Klanklarla bir savaşımız oldu. Kava kazandık yani. Bayağı yer aldık. Şu an Kıbrıs'a dört bir yandan kuşatıyorlar. Şu aşağıdan bir yerden giren olursa gayet iyi olur.
Şöyle İstanbul'a geri dönelim biz, bir piksellerimizi koyalım. Tertemiz olsun İstanbul'umuz. Yapma canımın içi. Elleme ha. Düzelt lan, kim düzeltiyor lan? Helal olsun lan, biri var. <laughs> Abi bak şöyle yol var. Yol <laughs> yapıyor ya, delireceğim. O yolu kim yapıyorsa bulacağım, öldüreceğim ya. Delireceğim cidden. <laughs> Ne yapıyor lan burayı? Kalınlaştır kanka, kalınlaştır. Ünlemi sileceğiz şöyle güzelce. Anneannemin telefonlarına mı gelsem lan? Aynen lan. Durun ben iki dakika geliyorum. Anneannemin telefonunu alacağım. Anneannemin telefonu nerede? Ve geldim arkadaşlar. Anneannemin telefonunu aldım. Buradan da koyacağım pixsel. Şu doğrulama kadar gıcık bir şey yok ya. Ciddiyim bak. Abi. Şurayı kimi kapatıyorsa cidden döveceğim bak. Ya abi ne kapatıyorsun? Ne ne? Boğaz işte amına koyayım, hiç boğaz görmedin mi? Allah'ın nubiye. Yani Türk Türk de savaşıyor yani. Hayatımda gördüğüm en saçma şey ya. Koy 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 koy, temizle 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 temizle. Abi şablondaki gibi Türkiye olsa var ya, fıstık gibi olur da. Abi şurası çok iyi ya. Tertemiz oğlum. Kocaman insan. Şuna bak. İnanılmaz iyi yapmış kim yaptıysa. Tebrik ederim kanka, çok iyi olmuş. Temizliyorlar da. Ya ş-, ben şu Avrupa yakasını full bir temizlesek. Abi sınır geçmeyin. Sınırı geçmeyin. Sınırı geçmeyin. Oh, ağlayacağım. Neden yani kanka, neden? Yunanlarla bizim bir savaşımız yok. Biz düşman değiliz Yunanlarla. Taksim'in M'sini sileceğim lan. Hadi bakayım. Yaparız. Büyük bir ordu gerek. Yardım edin. Taksim'in M'sini siliyoruz. En büyük şey. Ben şöyle arkadaşı da yazayım da bir gelsin o da.
Tamam, ben arkadaşla yazdım. Tamam, şu, şu anki hedefimiz şu bin dokuz yüz doksan dokuzu silmek. Hadi bakalım. Hedef büyük. Telefon sesini de kısayım da. Go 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 go. Wow. Şu ne ya? Ben şunu anlamadım. Bu ne kanka? Bu ne ya? İstanbul'un ortasına böyle bir şey yapılır mı? Yapılır mı? Beyinsiz misiniz? Oo. Beyinsiz. Aa, tam dalıyor biri. Dal aslanım benim, dal. Ben şu bin dokuz yüz şeyi sileyim de. Hop sildik. Ah be, bir tane haber kaldı. yedi olursa söverim. Koy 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 koy. Aldık mı? Aldık. Hop. Ve hop. Tamam. Tamam, gayet iyi. Tamam, bağıracağım artık, gayet iyi aga. Mükemmel ötesi aga şu an. İyi gidiyoruz. Gayet iyi gidiyoruz. Devam. Devam baba. Devam. Nereye gelelim? Şu an ben bunu sileceğim oğlum. Ben bunu silecek ama delileneceğim. Bu ne oğlum? İstanbul'un ortasında böyle bir şey yapılır mı ya? Beyinsiz misiniz oğlum siz? Oğlum sen tek kişisin, ben iki kişiyim. E e kanka. Aa, bana mı, bana mı kafa tutuyorsun? Böyle bak ya. Silerim ki direkt sileceğim vallahi. Bilgisayardan temizliyorum. Anneannemin telefonundan alacağım. Topraklarını alacağım. Tamam, bir koysun bir tane daha. Bir yana temizleyeceğim. Bir top olsun. Yakınlaştıracağız. Böyle şey yaparsın işte. Yat aşağı lan gay. Şuraya gelin. Şuraya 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 şuraya. Şuraya gelin. Allah'ın geyiği. Tek kişi biliyor musunuz? Vallahi tek kişiler.
E, e, e. Ne yapıyorsun kanka, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kanka, ne yapıyorsun? Ben sileceğim oğlum burayı. İsterse bir saat sürsün. Yardıma gelin, şurayı silelim. Oo, delileneceğim, delileneceğim. Ara tarafına piksel koyuyor. Delileneceğim. Şurayı silsek ne güzel gözükecek amına koyayım. Salak salak hala piksel koyuyor. Aptal ucube ya. Aptal ucube ya. Aptal ucube ya. Bir kişi izliyor da benim. Ağlayacağım. Yat aşağı. Allah'ın geyi. Gey ya vallahi gey ya vallahi gey ya. Yaşadık be tamam anladıysan. Tek başına savunabileceğini düşünüyor Allah'ın malı. Yine kuracak. Allah'ın o yüzden yine kuracak amına koyayım bu devleti. Gitti pes etti galiba. Ağlamaya gitti annesinin yanına. Abi şu an benim devlette tek aşık olduğum yer şurası. Abi teker teker döşenmiş. Aşırı iyi. Atatürk'ü de düzeltiyorlar. Lan ülke kalkınışa geçti amına koyayım. Lan çok iyi şu an her şey. Şu an her şey çok iyi. Şu, biraz şuralar temiz olsa. Atatürk yapıldı. TOG yapıldı. Topu şu, şurası silinse iyi olurdu TOG'un. Neyse. Vallahi dalacağım artık şu çocuğa. Yeter, eppesiz misin sen? Yapma canımın içi, yapma yapma işte yapma. Beni yenemezsin. Allah uyuzu yenemezsin. Vallahi delileneceğim ya. Bilgisayardan koyduğu pikselleri sileceğim. Anneannemin telefonuna saldıracağım. Lan lan lan! Ne oldu lan orada? Sikerim seni. Delileneceğim, kaç kişiyle uğraşıyorum? Vallahi delileneceğim. Kimse gelmiyor yayında. İnşallah Atatürk'ü bozmazlar ya.
Vallahi delileneceğim. Tamam şu nehri düzeltirler herhalde amına koyayım. Ben şu devleti yine bak. Şimdi nasıl siliyorum izle. Allah'ın geyi. Allah'ın geyi. Bak gay diyorum artık sana ben. Dal amına koyayım dal. Ne oldu yarrak? Pes etmiyor. Tek başına iki kişi yenecek böyle sanki ya. Abi lütfen bak İstanbul'dayız bak. İstanbul'un şurasında lütfen gelin. Vallahi delileneceğim, yıkacağım ortalığı ya. Lan çok sinirlendim. Aşırı sinirlendim şu an. Lan hala koymaya devam ediyor. Bak, İstanbul temizliyor, şuraya bir gelsin lütfen. Şunu alalım ya. Şunu alalım, şurayı alayım lütfen. Şurayı alayım. Hala koymaya devam ediyor. Delileneceğim. Delileneceğim. Vallahi delileneceğim. Bir şuraya gelsin lütfen. Rica ediyorum. Yayındaki arkadaş varsa lütfen şuraya bak. İstanbul'un bak İstanbul tamam mı? Atatürk yapıyorlar burada. Üstünde İstanbul var. Şurası tamam mı? <laughs> Buraya lütfen gelsin biri. Temizleyelim. İstanbul temizliyor, ben neyle uğraşıyorum? Hop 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 saldı herhalde. Saldı sal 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 sal. Tamam çok iyi. Oyun saldı oyun. Az hoş geldin. Bak İstanbul'un e, burasındayız tamam mı? Buraya gel lütfen temizleyelim. Bak hala bir şeyler koyuyor. Hala bir şeyler koyuyor. Uyaz. Vallahi ben e, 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 bir piksel koyuyor ben temizliyorum. Böyle bak. Neyse. İşte İstanbul burasındayız. Şurayı temizliyoruz. Yer yardım etmek istersen gelebilirsin sağ ol. Denizde temizleyeceğiz sonra İstanbul'un. Mis mis. Cillop. İşte temizle iki dakika. Heh, yat aşağı, kazandık savaşı be. Yayını izleyen arkadaş. Şuraya gelirsen mutlu olurum. Şura. Şura bak. İstanbul'un şurası. Bayağı iyi olur. Aha saldırıyor. Saldırı var. Saldırı var. İstanbul'a saldırı var. Herkes saldırsın. Yat lan aşağı. Yat.
Evet. Aha biri gelmiş temizliyor lan. Adamın löpçüsün lan. Hoş geldin. Tamam şimdi şuraya gelelim. Şu şu beyaz şey, beyaz şey, beyaz şey, beyaz şeye, beş beyaz şeye. Beyaz şeye dalalım. Lan bak yapma yapma canımın içi yapma. Vallahi delileneceğim. Fıttıracağım. Vallahi delileneceğim, fıttıracağım neyse. Beyaz şey, beyaz şey, beyaz şey, beyaz şey gel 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 gel. Vur lan vur beyaz şey bu. Aa bir temizledim. Bayağı iyi gidiyoruz şu an. Hop hop şu siyahları bir alalım. İnanılmaz iyi. Şunu, şunu şuradan şu şekilde bölelim. Böldük abi çok iyi. Şöyle yapalım. Efendim anne. Tamam hadi geliyorum.